Merhabalar, Anma Taşları'na hoş geldiniz. Bu hafta sizinle birlikte ruhsal savaş hakkında konuşmak istiyorum. Çünkü bu son 2-3 aydır bayağı ben de ruhsal savaşla savaştığımı, uğraştığımı düşünüyorum. Ve bu özellikle ruhsal savaşla uğraştığımı düşündüğümde ruhsal savaş nedir? İşte nasıl yeneriz, nedir gibi böyle nasıl bir durumdayız? Bu ruhsal savaşı belirten şeyler nelerdir diye biraz düşünmeye başladım. Ve kutsal kitaba baktım aslında. Kutsal kitapta ne diyor? Nasıl bir durum var burada? Ve o zaman ben biraz sizinle bu konuda kendi öğrendiklerimi paylaşmak istiyorum. Ve biliyorum ki sizin de zaman zaman bu ruhsal savaş konusunda düşünceleriniz var. Belki ruhsal savaşla mücadele ediyorsunuz gerçekten. Ve ben de biraz yardımcı olmak istedim size. Bu nedir? Hani gene aynı şekilde damdan düştüm. <laughs> Damdan düşenin halini anlarım diye sizinle birlikte biraz bu konuya bakmak istiyorum bu hafta ruhsal savaş konusuna. Şimdi ruhsal savaş deyince aslında ne anlıyoruz? Yani hangi durumlarda ruhsal savaş halinde olduğumuzu anlıyoruz. Mesela ben şöyle düşünüyorum. Bazı konulara sonra gireceğim. Mesela bir anda çok iyi şeyler hani olurken hizmet ediyorsunuz, Rabbin sözünü yayıyorsunuz. Ne bileyim ya, her şey iyi gidiyor hayatınızda. Hizmet etmeye devam ediyorsunuz. Ve birdenbire cesaretiniz inanılmaz derecede düşüyor. Yani hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz. Cesaretiniz kırılıyor, teşviğiniz kırılıyor, insanlardan belki beklentilerinizi göremiyorsunuz. Ve bu zamanda bayağı gerçekten ne bileyim böyle geri çekilmeye çalışıyorsunuz. Kendi başıma hani özellikle bu dönemde gelen şeylerden bir tanesiydi. Ya da dediğim gibi yani iyi gidiyor her şey ve birdenbire aksilikler meydana geliyor hayatınızda. Her şey istediğiniz gibi gitmeyebiliyor. Yani bir sürü şeyden geç kalıyorsunuz, bozuluyor. Bir türlü işte o konuda başarıya ulaşamıyorsunuz <laughs> belki. İnsanlardan özellikle gelen bazen dedikodular oluyor. Yani siz duruyorsunuz, hiçbir şey olmuyor ama iftiralar, dedikodular, konuşmalar ve onlar sizin kulağınıza geliyor bazen ve hiç de hoş olmuyor. Yani tam hizmet ederken aslında bir de. Ya da işte esenliğinizi kaybediyorsunuz. Anlaşmazlıklar dediğim gibi. Bedensel rahatsızlıklar mesela. Özellikle benim şu aralar en çok uğraştığım şeylerden bir tanesi oydu.
Birkaç tane konferansa, seminere gittim ve dişim beni bir türlü rahat bırakmadı. Yani konuşamayacak duruma geldim aslında. Çekilmesi gerekiyordu. Ama antibiyotik kullanıyorum, ilaçlar kullanıyorum. Şişi inmiyor, iltihabı çözülmüyor bir türlü. Yani bayağı bir uğraştım gerçekten. Ya da işte sınavlar girdi araya, hiç beklemediğim şeyler girdi araya. Ve bu tür şeyler aslında hani bir ruhsal savaş içerisinde olduğunu anlıyor insan. Ya da işte bazı sebep yokken işte sizin özellikle ruhsal olarak çok çöküntü içerisinde olmanızdan da biraz anlıyorum. Kendi hayatımda dediğim gibi biraz öyle oldu. Yani iyi gidiyor her şey ama birdenbire her şey sanki çok kötüymüş gibi hissettim. Cesaretim kırıldı, teşviğim kırıldı, bedensel rahatsızlıklar, problemler ve o zaman düşünmeye başladım. Yani gerçekten ben bir ruhsal savaş içerisinde miyim? Ve öyle olduğunu anlıyorum. Tabii ki bazen hani bu cin meselesi ya da ruhsal güçler, kötü ruhlar meselesi de var. Elbette yani ben onu inkar etmiyorum. Tabii ki cin var, ruhsal güçler, o kötü ruhlar var. Ama şöyle bir şey, o aynı zamanda ruhsal savaşı da olabilir. Fakat şöyle bir şey var. Bize Hollywood'un hani <laughs> bazen Exorcist gibi, işte ne bileyim Constantine gibi böyle filmler var. Ve işte orada cin konusunda, kötü ruhlar konusunda bazen abartılı sahneler de var. Ben kesinlikle bir imanlıda kötü ruhların ve cinlerin olacağına inanmıyorum. İçinde olacağına inanmıyorum. Yani İsa Mesih'in her şeyi tamamladığına ve kutsal ruhun içimizde olduğu, kutsal ruh içimizde olduğu için de başka herhangi bir kötü ruhun bizi ele geçirmesine inanmıyorum. Yani bir imanlı olarak, bir Hristiyan olarak siz İsa Mesih'e iman etmiş ve onun her şeyi tamamladığını kabul etmiş ve kutsal ruhla mühürlenmiş bir kişiyseniz o mührü kimse açamaz. Yani o mührü kesinlikle kimse. Ha, tabii ki yani işte benim ailemde mesela çok vardı zamanında ve bazen görülüyorlar. Yani görebilirsiniz. Ama kendi hani size karşı bazen kötü şeyler de planlayabilirler. Ama içinizde olamazlar ve bir de onu neden bunu böyle inandığım, yani kötü ruhların özellikle bizim ruhsal savaşımızda bize zarar vermeyeceğini neden inandığımı da biraz sonra açıklamak istiyorum aslında. Peki neden biz ruhsal savaş içerisindeyiz? Ben şuna inanıyorum. Kötü ruhların egemenliğini kırdığımızda en çok neyden korkuyorlar aslında onu düşünüyorum. Kötü ruhların bir egemenliği, bir şeyi var, yani dünyası var burada, bir gücü var. Bunu inkar edemeyiz. Ve biz o kötü ruhların o egemenliğine yıkmaya başladığımızda onlar istemiyorlar yani. Bundan korkuyorlar, bundan hoşlanmıyorlar. Ve o zaman işte bir ruhsal savaş başlıyor. Ruhsal savaş mesela yani bizim tabii ki yani görmediğimiz, göremediğimiz bir dünya var. Bu dünyadan başka. Ve o dünyada göremesek bile kötü ruhlar, melekler, ruhsal güçler var ve orada bir dünya var. Orada bir şeyler yaşanıyor. Ve Pavlus'un biraz sonra okuyacağım ayetlerinde orada bir savaşın olduğunu görebiliyoruz. Kutsal kitapta böyle şeyler var. Yani özellikle egemenliğin burada dünyada bir tabii ki egemenlik var. Burada bir hayat var ama bizim göremediğimiz göksel güçler, göksel varlıklar da var. Ve orada bizim için bazen gerçekten bir savaş olduğunu görüyoruz kutsal kitapta. Ve biz ne zaman ki aslında İsa Mesih'in o son buyruğu var ya, ben onu okumak istiyorum. Diyor ki İsa Mesih, gökte ve yeryüzünde bütün yetki bana verildi. Bu nedenle gidin, bütün ulusları öğrencilerim olarak yetiştirin. Onları Baba, Oğul ve Kutsal Ruhun adıyla vaftiz edin. Size buyurduğum her şeye uymayı onlara öğretin. İşte ben dünyanın sonuna dek her zaman sizinle birlikteyim diyor İsa Mesih. Ve özellikle Tanrı'nın egemenliği için eğer biz çalışıyorsak, hizmet ediyorsak, işte bu iyi haberi duyuruyorsak, tabii ki yani Tanrı ne demek o? Tanrı'nın egemenliğini biz duyuruyoruz. Egemenliği için çalışıyoruz. Egemenliğini inşa ediyoruz, çoğaltıyoruz. Ve o zaman burada var olan kötü ruhlar bundan hoşlanmıyorlar. Bunu istemiyorlar. Yani bizim aslında bu son buyrukta başarısız olmamızı istiyorlar. Yani son buyruğun başarısız olması onlar için iyi bir şey. O zaman biz eğer son buyruk için çalışıyorsak, yani İsa Mesih'in bu emrini yerine getiriyorsak, öğrencileri olarak yetiştiriyorsak İsa Mesih'in insanları, kardeşleri, gidiyorsak, Rabbin sözünü duyuruyorsak, İsa Mesih'in uymayı öğrettiği şeylere biz de uymayı öğretiyorsak o kardeşlere, yani Sonuçta Tanrı'nın egemenliği büyüyor ve buna karşı gerçekten ruhsal güçler tamamen başarısız olmamız için elinden geleni yaptığını düşünüyorum. Sizin de yani hayatınızda bir düşünün. Ne zaman ruhsal savaşla, yani işte bu cesaretsizlikle, esenliksizlikle, işte dedikodularla, anlaşmazlıklarla, hastalıklarla uğraşıyorsunuz? Ne zaman? Yani bir düşünün, özellikle sık sık başınıza geliyorsa. Eğer cevabınız evetse bunlara, yani siz de ruhsal savaşa hoş geldiniz. Gerçekten böyle. O yüzden de biz bir ruhsal savaşın içindeyiz. Ve bu ruhsal savaşı Paulus çok güzel bir şekilde aslında özetliyor ve söylüyor bize. 2. Korintliler 10'da şöyle diyor. Çünkü savaşımız, diyor Paulus, 2. Korintliler 10:3'ten başlayayım. Olağan insanlar gibi yaşıyorsak insansal güce dayanarak savaşmıyoruz diyor Paulus. Çünkü savaşımızın silahları insansal silahlar değil, kaleleri yıkan tanrısal güce sahip silahlardır. Safsataları, Tanrı bilgisine karşı diklenen her engeli yıkıyor, her düşünceyi tutsak edip Mesih'e bağımlı kılıyoruz diyor Paulus. Yani Paulus neden savaşıyor? Çünkü Tanrı'nın egemenliğini duyuruyordu her yerde. Kiliseler kuruyor, kardeşleri yetiştiriyor. Onları bir iyi birer Hristiyan, Tanrı'nın egemenliğine layık Hristiyan olmalarını istiyor. Yani İsa Mesih'in onlara uymayı öğrettiği her şeyi uymayı öğretiyor. Öğrenciler yetiştiriyor. Paulus bu savaş içerisinde olduğunu çok çok iyi biliyordu. Yani ve öyle söylüyor. Çünkü savaşımızın silahları diyor bir de, insansal silahlar değil, kaleleri yıkan tanrısal güce sahip silahlar. Peki, güzel. Yani biz bunu düşündüm yani işte ruhsal savaş konusunda. Ben eğer Tanrı egemenliğini duyuruyorsam bu yani kötü ruhlara karşı, kötü ruhsal güçlere karşı kesinlikle bir savaş açmış oluyorum aslında onlara karşı. Çünkü onların egemenliğini, onların işlerini ben yavaş yavaş Tanrı egemenliğini bina ederek yok ediyorum. Ve o zaman ben peki ruhsal savaş konusunda ne yapacağım? Çünkü geliyor yani ben cesaretsizsem, ben işte o birdenbire kardeşlerin dedikodularını duyuyorsam, işte ne bileyim hastalıklarla uğraşıyorsam, Bir sürü hani dediğim gibi biraz önce saydığım şeylerle. Peki ben bunlara nasıl tepki vereceğim? Aslında savaşım da aynı zamanda bu benim. Ruhsal savaşa karşı verdiğim savaşta benim verdiğim tepki ne olacak? Neyle savaşacağım? Bu kaleleri nasıl yıkacağım? Bu silahlar nedir? Bu ruhsal silahlar nedir? Top, tüfek yani değil, şiddet değil. Tam tersine ruhsal silahlar bambaşka silahlar. Ve ben gene aslında kutsal kitaba bakmak istiyorum. Nasıl savaşıyoruz? Nasıl bu ruhsal silahlar nedir? Birincisi kutsal kitabı bilmek aslında. Kutsal kitabı bilmek gerçekten çok önemli bir şey. İsa Mesih denendiği zaman hatırlıyorsanız şeytan ona geliyor ve birkaç kere deniyor. Ve İsa Mesih'in ona söylediği şeyler neydi Luka'da? İstersen diyor bu şeyle acıkıyor İsa Mesih. İstersen bu taşları söylersen işte ekmek olur. İsa Mesih direkt kutsal kitaptan diyor ki insan yalnız ekmekle yaşamaz, Tanrı'nın sözüyle yaşar. Ya da sınıyor onu, Rabbin olan Tanrı'yı sınama diye ona yine kutsal kitaptan bahsediyor İsa Mesih. Peki ben eğer kutsal kitabı bilmiyorsam kutsal kitaptan nasıl alıntı yapacağım şeytana karşı, ruhsal güçlere karşı? Kutsal kitabı okumuyorsam, çalışmıyorsam ruhsal savaşla ilgili, yani özellikle Tanrı'nın vaatleriyle ilgili, Tanrı'nın gerçekleriyle ilgili bilgileri nereden alacağım? Yani kafamda uydurayım mı? Yani bir şey mi yapayım? Bir yerden duymuşum bunları, söylüyorum. Ama öyle değil. Kutsal kitabı gerçekten okursam ancak alıntı yapabilirim <laughs> kutsal kitaptan. Oradan ancak ben o silahları, ruhsal silahları yüreğime yerleştirebilirim, düşünceme yerleştirebilirim. Çünkü zaten diyor ki yani safsataları, bu cesaretsizlik, işte bu esenlik olmayan şeyler nereden geliyor? Safsata yani. Gerçekten yalanlar. Yani şeytanın Adem'i ilk kandırdığı, Adem'le Havva'yı ilk kandırdığı şey neydi? Acaba gerçekten mi? Yani Tanrı'nın sözüne karşı onlara bir şüphe uyandırdı. Aynı şekilde benim için de geliyor, safsatalarla geliyor ve işte sen zaten yapamıyorsun, sen zaten işte bu olmuyor, sen ne yaparsan yap bu iş bitmeyecek. Bak insanlar zaten sana karşı bir sürü şey söylüyorlar. Hastasın da zaten, işte istersen git biraz evde dinlen, yani yapma.
Bunlarla uğraşıyorum yani ve ben kutsal kitabı bilmiyorsam nasıl buna karşı cevap verebilirim kutsal kitaptan? İsa'nın yaptığı gibi. Yani ikincisi dua. Yani ben aslında dua hayatım çok üzgünüm ama ne yazık ki gerçekten o kadar da güçlü olduğunu düşünmüyorum. Yani özellikle böyle oturup saatlerce dua etmeyi bir türlü beceremedim yani hayatım boyunca. O disiplini bir türlü elde edemedim. Ama şunu öğrendim. Ben nerede olursam olayım dua edebilirim. Yani bir disiplinli böyle oturup da dua etme hayatım yok ama ben yürürken, yemek yaparken, işte yolculuğa giderken, bir şey düşünürken, işte mutfakta çalışırken, otururken muhakkak yani gerçekten Rab'le konuşmayı öğrendim. Tapınma yoluyla da aslında Rab'le konuşmayı öğrendim. Yani özellikle o beni tapınma, Rab'le olan ilişkimi, hayatımı çok güçlendiriyor. Yani oturup bir ilahi söylemek, bir işte kutsal kitaptan bir şey okuyup dua etmek ve özellikle dediğim gibi yani Rab'be güzel sözler, ilahilerle, melodilerle bir şey söylemek, dinlemek, ilahiler dinlemek mesela beni çok güçlendiriyor, onu fark ediyorum. Ama dua hayatımı çok daha fazla güçlendirmek zorundayım. Benim ruhsal savaşta en büyük aslında silahlarımdan bir tanesi bu olmalı. Ve yani inanıyorum, yani ben her yerde dua ediyorum, evet, ama daha da güçlü olmalı diye düşünüyorum kendime. Ve bir tane daha size aslında bir şey söylemek istiyorum. Beni çok etkiledi bu. Özellikle bir silah var ki daha da güçlüsü yok gibi geliyor. İsa Mesih'in adı. Tanrı'nın adı. Yani özellikle özdeyişlerde birkaç yerde okuyacağım size. Onu özdeyişlerde var. Hemen buluyorum. Burada. Diyor ki Süleyman'ın Özdeyişleri 18:10. Rabbin adı güçlü kuledir. Ona sığınan doğru kişi için korunaktır. Rabbin adı çok önemli bir şey. Yani bizim aslında savaşımızda bizi koruyan, bize kule, kaya olan şey Rabbin ismidir. Ve Filipililer'de aslında Paulus aynı şey söylüyor. Çok bildiğimiz tabii ki ayetlerden bir tanesi. İşte İsa Mesih'in insan olup aramızda yaşaması konusu. Ve ondan sonra diyor ki Paulus, Filipililer 2:9, bunun içinde diyor Tanrı onu pek çok yükseltti ve ona her adın üstünde olan adı bağışladı.
Öyle ki İsa'nın adı anıldığında gökteki, yerdeki ve yer altındakilerin hepsi diz çöksün ve her dil Baba Tanrı'nın yüceltilmesi için İsa Mesih'in Rab olduğunu açıkça söylesin. Biz İsa Mesih'in adıyla neden o ada sahibiz? Çünkü İsa Mesih'e iman ettik. Çünkü o ölümü yendi. Çünkü o günahın üstümüzdeki bütün gücünü kaldırdı. Çünkü bizi babayla barıştırdı. İsa Mesih'in bizim aramızda yaşayıp çarmıhta ölüp üçüncü gün dirilmesi onun adını her şeyden üstün kılıyor. Ve o yüzden de biz bu kaleleri yıkan güç, işte bütün safsataları yıkan güç ve esir aldı diyor. Paulus öyle söylüyor 2. Korintliler 10'da. Yani çok güzel bir ayet. Ben onu tekrar okumak istiyorum. Şöyle söylüyor. Bu 1. Korintlilermiş. <laughs> Pardon. 2. Korintliler'de diyor ki Tanrı bilgisine karşı diklenen her engeli yıkıyor. Neyle? Kutsal kitapla, duayla ve İsa Mesih'in ismiyle. Her düşünceyi tutsak edip Mesih'e bağımlı kılıyoruz diyor Paulus. Neyle? Yine kutsal kitapla, duayla, oruçla ve İsa Mesih'in ismiyle aslında. Tapınmayla aynı zamanda. Ve biz çok önemli silahlara, güçlere sahibiz ruhsal savaş konusunda. Ve biz ama ruhsal savaşa girmekten korkmayalım. Eğer biz bundan korkarsak ve ruhsal savaş içinde aslında olduğumuzu bilmezsek biz geri çekilenlerden oluruz. Ve aslında zaferi kazanan Tanrı'nın kendisidir. Biz zaferli taraftayız kardeşler. Biz yenik tarafta değiliz, yenilenler tarafında değiliz. Biz zaferli taraftayız. Ve kutsal kitapta her zaman Tanrı zaferi kazanan olarak bizim yanımızda olduğunu her zaman vaat ediyor. Ve buna inanarak, buna güvenerek biz Tanrı'nın sözünü yaymaya, Tanrı'nın işini yapmaya, ona hizmet etmeye, kilisede ve dünyada ve şeytanın egemenliğini yıkmaya devam etmek zorundayız. Ve biz ne zaman ki ruhsal savaş içerisinde olduğumuzu bilirsek, mesela birdenbire dediğim gibi yani hiç yoktan asılsız, sebepsiz böyle depresyona girer gibi şeyler oluyor. İşte her şey ters gidiyor. İnsanlar size bir sürü şey söylüyor. Baştan söyledim yani nasıl durumda olduğumuz. Eğer böyle bir şey varsa ruhsal savaşta olduğunuzu bilirseniz işte silahlarımızla daha da güçlenelim. Kutsal kitapla, Duayla, tapınmayla ve İsa Mesih'in ismiyle aslında biz bu savaşı kazanabiliriz. Çünkü zaferli taraftayız. Ve devam edelim, korkmayalım. Ruhsal savaştan korkmayalım. Biz İsa Mesih'in müjdesini yaymaya, öğrenciler yetiştirmeye ve onun sözüne uymaya, biz de dahil, uymayı öğretmeye devam edelim kardeşler. Yani aslında kilisede ne yapıyorsanız şu anda yapmaya devam edin. Bu haftalık bu kadar. Umarım biraz olsun sizi teşvik etmişimdir. Çünkü gerçekten Rabbin sözü beni bu konuda çok teşvik etti, cesaret verdi. Ruhsal savaşta savaştığım bu durumda beni güçlendirdi. Rab hepinizi bereketlesin. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.